Mutsuz kişiler derim her zaman beklemek zorunda olanlara da. Onlar da ters gelir beğenime. Tüm bu vergi memurları, tüccarlar, krallar ve diğer toprak ve dükkan bekçileri. Sahiden beklemeyi de öğrendim, hem de yürekten, ama sadece kendimi beklemeyi. Ve her şeyden önce ayağa kalkmayı ve yürümeyi ve koşmayı ve sıçramayı ve tırmanmayı ve dans etmeyi öğrendim. İşte budur benim öğretim. Bir gün uçmayı öğrenmek isteyenin önce ayağa kalkmayı ve yürümeyi ve koşmayı ve tırmanmayı ve dans etmeyi öğrenmesi gerekir. Uçmak, uçarak öğrenilmez birdenbire. İp merdivenlerle kimi pencerelere tırmanmayı öğrendim. Tez ayaklarla yüksek direklere çıktım. Bilginin yüksek direklerinde oturmak hiç de azımsanacak bir mutluluk gibi gelmedi bana. Yüksek direklerin üzerinde küçük alevler gibi titremek.